Mr. B. Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Beast. Ananın lan, ben videodaydım değil mi? <laughs> Allah kahretmesin beni. Videoda olduğumu unuttum. Yemin ederim videoda olduğumu unuttum. <laughs> Yemin ediyorum. Oha. Bugün Minecraft'ta niye girdim? Çünkü Minecraft'ta ne oynayacağız sizce, tahmin edin. Minecraft'ta doors yaptım arkadaşlar. Roblox'ta olan Doors'u bilirsiniz. O Doors'un aynısını yaptım. Aynısı demeyelim tabi, aynısı gibi değil. Neyse bir dakika. Bazı şeyler yüklensin. Bazı şeyleri yapmam gerekiyor arkadaşlar. Doors'ta bazı şeyleri düzenlemem gerekiyor çünkü arkadaşlar. Yani bitti aslında ama şey değil yani. Çınar diye bir kuzenim var. O oynadı bir kere, birazcık bozdu tabi, onu düzelteceğim. Kapıları arkasından kapatmadı. Açık kaldı. Onları filan düzelteceğim arkadaşlar. Neyse. Hadi dondurayım şurayı, dur. Evet arkadaşlar, her şeyi hallettim. Halletmez olaydım, yağmur yağıyor arkadaşlar. <laughs> Yağmur düzeltip. Neyse evet arkadaşlar. Yağmuru düzelttim. Oyuna başla diyor. Giremiyorum. Burada bir asansör var. Bu düğmelere basarsam hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Çünkü komut bilmiyorum. <laughs> Minecraft'ta komut bilmeyen ben. Ve çektiğim acı. He. Kapat şunu. Böyle çekeceğim, böyle kapatacaksınız. Dükkan. Ben bu oyunun kurucusu olduğum için şu anlık 15 liram var arkadaşlar. Mum 10 lira. Deniz yarı 18, fener 21. Ondan sonra burada bir anahtar var. Anahtar 43 TL. Müzik kutusu, ben oynayayım. Doğru başlamak istiyor musun? Hayır dersen oyundan atıyor. Evet dersen gir. Ve birinci odaya girdik. Buranın içinde ne var sizce? Ne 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 Evet. Böyle salak salak şeyler var. Neyse, bu ne derseniz bakın tavan yere çökmüş. Gördünüz mü? Tavan yere çökmüş. Tabii ki de bu kapıyı hemen açalım. Arkadaşlar kapı kilitli, açılmıyor. Doğrusu da ilk başta da açılmıyordur. Ne diyor? Anahtarı al diyor. Aldım kardeşim. Birinci kapı geç. Evet. Hop, böyle bir şey, sarmaşıklar var. İkinci oda çok tanıdıktır ya. Bana çok tanıdık geliyor bu oda. Evet, tamam. Geç. Ve gördüğünüz gibi dördüncü odaya giriyoruz. Bu oda tehlikeli. Bak ne diyor biliyor musunuz? Rush geldi, dolaba gir. Hemen. Heh, dur lan gir. Gel gel, geliyor lan. Rush geliyor. Heh. Tam son anda. Eyvah. Hayır hayır hayır. Doors dünyamı kaybedemem. Hayır. Hayır. Çıktım. Neyse. 6. Niye böyle sizce? Siz bilin. Hadi niye böyle acaba? Evet. 7. kapımız, 8. kapı. Böyle girerseniz Lumberjabs diye ölüyorsunuz orada. Yanıyor. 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 Ne diyorum lan ben? Yanarak haşır huşur patates gibi yanıyorsunuz kardeşim. Öyle bir şey var. Slime seslerine hiç yapmayın. Şey geliyor. Kapat kapıyı.
Umut.
Ha.
Oğlum saat kaç oldu? Ödev ne? Bir tane şey.
Evet, kütüphaneye geldik.
Aa, fotokopi var.
Burası kütüphane. Anne bir sus. Kütüphane. Burası böyle kütüphane yaptım. Çıkabilir miyim? Hey hey hey.
Ama çok gıcık oluyor. Oh, 12.
He. Umut, ödevin şu mu?
Evet, 13. kapı. Buradan geçince tahtadan seek geliyor. Yani kaçman gerekiyor şu tahtalardan. Ananın. Hayır öleceğim. Hayır. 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 Son anda kurtuldum son anda. Bu seslere hiç dikkat etmeyin. Minecraft'ın bir tane verdiği korkunç bir ses var. Onlardan geliyor. Böyle bir şey yaptım. 15. İskeletler seni vurmadan öbür odaya geç. Tamam. Ananın. Ananın. 6. kapı çok değişik. O böyle bir şey. Hadi bakalım. 17. Bazıları Doors oynamayıp şöyle kaçabilirler. Hadi ben gidiyorum deyip kaçabilirler, neyse.
Umut gel ödeve.
Bir dur. 20. kapı. 20. kapıdan çıkınca bu evi hak ettin diyor. Ama bu evi hak ediyorsun da. Tabii ki de oyun bitmedi canım. Tavana üşeniyorum. Neyse böyle bir şeyimiz var işte. Ve Doors bitti ama parkura geçtim. Minecraft'ta parkur noob'u olduğum için geçemem. Minecraft'ta parkur noob'uyum ben ya. Vallahi geçemiyorum. Çok zor. Dur. <laughs> Ben nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Biliyorum. Tabii uçarak değil. Burası kolay olduğu için kendime böyle.
Sen mi açtın Alperen?
He? Tamam ben taktiği buldum.
Alperen annene götür Alperen.
Tamam. Spawn point. Bir daha ölürsem devamı burada. Hop oy, çok iyi atladım ona.
Alperen.
Ha, bir dakika pardon. <laughs> Checkpoint spawn point'e gidiyorum hemen. Hop bam. Checkpoint yazamadım oraya. <laughs> Ne oldu lan?
Elo elo.
Ciddi misin sen? Orada ölen ben. Ya, parkur noob'uyum demedim ben size ya.
İşinin başında
Parkur noob'uyum ben.
Parkur mu? Tamam, geçtim sayı. Geçtim sayı.
Yaptırdın mı Hello?
Lan yeter. Yeter be yeter.
Yaptırdın mı?
Böyle gidiyoruz.
Aa.
Parkur mu bulduğumuz işte. Biraz zor bir parkur bu parkur. Kardeşim helikopter. Buradan devam etmek istiyor.
Umut kalk da bir tanesinden başla yamul.
Bir dakika. Neyse buradan da atladık. Şimdi sıra bunda. Oo. Oha.
Yaparız yavrum.
Oha. Hop tamam. Spawn point'e geldik. Şey. Siz bir gider misiniz? Aşağı atla. Hop. Attı Johnson. Daha da gelmiyor. Ya vallahi gene yağmur yağıyor ya. Bıktım ya. Yağmasın artık ya. Şunlar ölecek. Okçuluğa hoş geldin. Bu hedefi vur. Buradakini diyor. Yürü. Öyle.
Geldi.
Buradan işte böyle vuruyorsun. Bu kadar basit bir şey ya.
Ne yapacağım?
Peki hiç şunu merak ettiniz mi bu oyunda? Orada Doors'a başlamak istiyor musun diye bir şey diyordu. Ve hayır derseniz ne olur biliyor musunuz? Hayır derseniz şu olur o yazıya. Gidiyorum hemen en başa. Oha lan, bu kadar da uzun yapılır mı?
Elif yer silmiyor, yeri fırçalıyorsun sanki ya.
Dükkan falan diyordu, neyse. Hayır derseniz ne olur biliyor musunuz? Bakın hayır dedim. Oo evet, beni oyundan attı. Bravo, beni oyundan attı.
Aa!
Basarsanız tabii ki de yapar, böyle bir dünyalarım var böyle.
Ne istedi?
Sunucular da
Oo! Var mı resmi kız?
APK bu, APK.
Nerede oldu?
APK yüklediğimiz için böyle, neyse hadi bay bay bu Doors'tu.